Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir dedim vlog çekeyim. Kendime gidip spor yapacağım şimdi. Kendime. İşten yeni çıktım. Gece nöbetçiydim. Dün akşam 7.30'da hastaneye gittik. Bu sabah 8'de falan çıktım. Saat şu an kaç? 10. Eve geldim biraz. Şimdi işte şeye gideceğim, parka gideceğim. Biraz spor yapayım ben şöyle yapayım. Biraz spor yapayım sonra şey yaparız. Eve gelip dinlenir yatarız. Nöbet çıkışı olduğu zaman şey yapıyorsun. Yoruluyorsun. Ben de dedim hazır yorulunca zaten yatacağız akşama kadar. Bari spor yapayım. Şimdi gideceğim parka da koşarak gidiyorum. Isınmış oluyorum bu sayede. Gittiğim gibi de direkt barfix ve dipse başlıyorum. Kendimi çekemem. Şöyle alışmam lazım. Barfix'e dipse başlıyorum. Bak şu güzelliğe bak ya. Öyle. Bir nesil kuru oldu ya. Hadi bakalım parka gidince açalım. Parka geldim. Az kaldı. Ses geldi mi?
Kollarım şu an ağrımaya başladı. Hatta geçen sette ağrımaya başladı. Şu an bittim. Üçüncü sette bittim. Bu sefer statik bekleyeceğim. Şimdi dipse geçeceğiz.
Bittim. İkinci sette bittim. Ah. Bittim. Şu an şöyle telefonu kaldırmakta zorlanıyorum. Böyle çalışmak lazım. Bundan sonra da artık 3 gün bir hafta neyse kaslarımdaki ağrı tamamen iyileşene kadar yiyip içeceğim. Ağır iş yapmayacağım. Bundan sonrası dinlenme. Zaten video 8 dakika olmuş. Eskiden 10 dakika 15 dakika çalışırdım. Barfix'i 5 set yapardım. 5 çarpı 5'ten 25 barfix. Dipsi 10 tekrar yapardım. 10 çarpı 5'ten 50 dips yapardım.
Şimdi tabi spora biraz ara verdim. Yeri geliyor 2-3 hafta hiç yapmıyorum. Ondan dolayı biraz azalmış yaptım. Ama sayı önemli değil. Hareketi ne kadar düzgün yaptığınız önemli. Zaten barfix'te dikkat ettiyseniz kendimi sonuna kadar indiriyorum. Kollarım dik pozisyona geliyor. Sonra o pozisyondan yukarıya kadar kaldırıyorum. Kasına kadar işte strese bindirdiğin önemli. Bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde hiç montaj yapmadan kanala atacağım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.